Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yumuşaklığı ve lezzeti harika olan içli kete tarifim olacak. Geçelim yapım aşamasına. İlk önce iç harcı için 1 su bardağı unu tavaya alıyorum ve hafif rengi kahverengi olana kadar kavuracağım. Dilerseniz 2 su bardağı da kullanabilirsiniz. Ben birazını peynirli yaptım. Elimde biraz eritilmiş tereyağım vardı, onu da ekledim. Aslında tamamen zeytinyağıyla da yapabilirsiniz veya sıvı yağıyla. Yarım çay bardağı kadar da sıvı yağ ekleyeceğim. Biraz daha kavurup altına kısacağım. İçerisine tuz, kurutulmuş nane ve çörek otu attım. Çok güzel yakışıyor, mutlaka sizler de ekleyin. Unlu iç harcı şimdi kavurdum. Soğumaya bırakıyorum. Ben de bu soğurken hamurunu hazırlayacağım. Hamuru için 1 su bardağı ılık su, 1 su bardağı ılık süt, yarım paket yaş maya, 1 paket bunun yerine kuru maya da kullanabilirsiniz. Ve yarım su bardağı sıvı yağ var. Onu da ekliyorum. 2 yemek kaşığı toz şeker, 1,5 tatlı kaşığı tuz. Malzemeler bu kadar. Şimdi güzelce karıştıracağım maya eriyene kadar ve ununu ekleyeceğim. Un miktarını vermiyorum arkadaşlar. Göz kararı, yani 700-800 gram tahmini ama yavaş yavaş ekleyip yoğurun. Yumuşak bir hamur elde etmeliyiz. Yavaş yavaş ununu ekliyorum. Yumuşak bir hamur yoğuracağım. Hamurumu güzelce yoğurdum. Kıvamını görüyorsunuz, yumuşacık. Üzerine kapatıp mayalanmaya bırakacağım. Hamurum güzelce mayalandı. Mayalandıktan sonra biraz daha böyle yoğurun. O havası gitsin. Bezeler alıyorum. Bezelerin büyüklüğü poğaça hamurunuzu yaparken aldığınız bezelerden biraz daha büyük olsun. Hamurun tamamını bezeleyeceğim. Şimdi açmaya başlıyorum bezeleri. Biraz un yardımıyla, merdane ile büyük tabak kadar açıyoruz. Hamurun kıvamı zaten çok güzel, elinizle bile açabilirsiniz.
Kenarlardan şöyle çekiştirerek de büyütün hamuru. Elimde eritilmiş tereyağım var. Bolca tereyağı sürüyorum. Dilerseniz birazını da sıvı yağ ekleyebilirsiniz yarı yarıya. Ben tamamını tereyağı kullandım. 150 gram kadar tereyağı erittim. Kare olacak şekilde hamuru katlıyoruz. O boş bölümlerine de yine tereyağı sürün. Bu şekli verdiğimiz hamurları tereyağı donana kadar dinlendiriyoruz. Yine bolca tereyağı sürüyorum. Bezelerin tamamını bu şekilde yaptım. Yağın donmasını beklerken üzerine böyle kapatın ki kurumasın. İyice dediğim gibi yağ donunca tekrar açacağız hamuru. Yağ dondu. Donmazsa eğer zor açarsınız hamuru. Biraz kayma yapar. Elinizle hiç merdaneye gerek kalmadan kare şeklinde tekrar hamuru açın. Ortasına da unlu harçtan koyuyorum. Dilerseniz boş yapabilirsiniz, patatesli yapabilirsiniz. Ben dediğim gibi birazını da peynirli yaptım. Un, istediğiniz her şeyi kullanabilirsiniz. Tercih sizin. Böyle kapatıp üstüne bastırarak yine kare şekli verin. Üst bölüm alta gelecek şekilde tepsiye dizin. Tekrar ikinciyi de açıyorum. Ben keteyi çok severim. İçli keteyi. Annem çok sık yapardı. Hele ki reçelle yiyin. Çok çok beğeneceksiniz. Reçelle güzel oluyor. Ben genelde reçel sürüp yerim. Yine iç harcı koyduktan sonra bohça gibi kapatıyorsunuz. Bastırarak şeklini verin. Evet, fırın tepsine dizdikten sonra üzerlerine yine elinize bastırın biraz. Bolca yumurta sarısını sürüyorum. Bu arada fırınımı ısıttım. Fanlı bölümde 200 derecede keteleri pişireceğim. Üzerlerine çörek otu, susam veya haşhaş atabilirsiniz. Mor haşhaş. Ben bugün mor haşhaş ekledim.
Evet, şimdi 200 derece fırında pişirmeye götürüyorum. O pişerken ben de diğer kalan hamuru peynirli yapıyorum. Onu da sizlere göstereyim. Peynirlisini de yine bu şekilde yapıp kapatın. Kat kat lezzet, yumuşacık. Evet, ketelerim enfes oldular. İki tepsi pişti. Fırından çıkardım, biraz dinlendirdim. Çok lezzetli oldular. Mutlaka deneyin. Çok beğeneceğinize eminim. Umarım sizler de yapar ve afiyetle yersiniz. Kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın. Başka güzel tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.